Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, INSOMIN elli miligram otuz draje hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. INSOMIN elli miligram otuz draje nedir ve ne için kullanılır? INSOMIN, etkin maddesi doksilamin suksinat olan, antihistaminik ve uyku düzenleyici bir ilaçtır. Genellikle uykusuzluk tedavisinde kullanılır ve sakinleştirici etkisi sayesinde uykuya dalmayı kolaylaştırır. Başlıca kullanım alanları: Uykusuzluk, insomnia tedavisi. Gece sürekli uyanma ve yetersiz uyku problemlerinin giderilmesi. Hafif kaygı ve stres kaynaklı uyku bozukluklarının hafifletilmesi. Önemli not: INSOMIN sadece doktor veya eczacı önerisiyle kullanılmalıdır. Uzun süreli kullanımı alışkanlık yapabilir. INSOMIN elli miligram otuz draje nasıl kullanılır? Doktorunuzun önerdiği dozda ve sürede uygulanmalıdır. Genellikle yatmadan otuz dakika önce bir draje alınır. Tok veya aç karnına alınabilir. İki haftadan uzun süre kullanılması önerilmez. Kimler INSOMIN elli miligram otuz draje kullanmamalıdır? Doksilamin veya diğer antihistaminiklere alerjisi olanlar. Ciddi karaciğer veya böbrek yetmezliği olan hastalar. Astım, K O A veya solunum yetmezliği olan hastalar. Hamilelik ve emzirme döneminde doktor kontrolü gereklidir. Olası yan etkiler. INSOMIN kullanımında bazı yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: Sersemlik ve uyuşukluk. Ağız kuruluğu. Hafif baş dönmesi. Ciddi yan etkiler, nadir. Alerjik reaksiyonlar, nefes darlığı, döküntü, yüzde ve dudaklarda şişme. Görme bulanıklığı. Kalp atışında düzensizlik. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. INSOMIN elli miligram otuz drajenin diğer ilaçlarla etkileşimi. Merkezi sinir sistemi baskılayıcı ilaçlarla dikkatli kullanılmalıdır. Alkol ile birlikte kullanımı sakıncalıdır. Diğer uyku düzenleyici ilaçlarla birlikte alınmamalıdır. INSOMIN elli miligram otuz drajenin saklanması ve son kullanma tarihi. Oda sıcaklığında saklanmalıdır, yirmi beş derece altında. Güneş ışığından ve nemden korunmalıdır. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. Çocukların erişemeyeceği güvenli bir yerde muhafaza ediniz.
Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amacılıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.